Merhabalar, Barratt London'dan Asel Hanım'la bugün New Malden bölgesinde yer alan Sterling Place projesindeyiz. Ben bu bölgeyi çok iyi biliyorum aslında. 6 yıl bu bölgede emlakçıydım ve ben ve eşimin burada gayrimenkulleri de var. Ondan çok değerli bir proje olduğunu düşünüyorum. Asel Hanım, Sterling Place projesi hakkında biraz bilgi verebilir misiniz lütfen?
Tabii Beritan Hanım, memnuniyetle. Bu projeye Londra'nın tam merkezinden geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Değerli vaktinizi ayırıp. Bu proje hakkında nereden başlasam diye düşünüyorum da. Aslında bu projenin lokasyonu o kadar çok değerli ve çok güzeldir ki. Hemen yanı başınızda Richmond Park var. Wimbledon'a sadece 2 mil uzaklıktasınız. Yani 10 dakika içerisinde Wimbledon Park'a gidebilirsiniz. Orası da biliyorsunuz İngiltere'nin en ünlü Wimbledon tenis turnuvaları geçiyor. Sol tarafınıza bakarsanız Kingston Parkı var. O da Londra'nın kraliyet parklarından birisi olarak sayılıyor. Ve yine bizim projemizin güneyine doğru gittiğiniz zaman İngiltere'de çok ünlü olan Surrey Area of Outstanding Natural Beauty dediğimiz çok güzel bir park alanımız vardır. Yani bu bölge gerçekten yemyeşil, çok sakin ve o kadar çok insanın çektiği bir bölgelerden birisidir Londra'da ve her zaman biliyorsunuz ki Türkiye'deki müşterilerimiz, misafirlerimiz, hatta Londra'da tamamıyla yaşamak isteyen insanların çoğunluğu Londra'nın güneybatı bölgesinde yaşamayı hep tercih etmişlerdir.
Doğrudur, evet. Ve tabii ki biz şu an dördüncü bölgedeyiz. Birkaç tane istasyona da yakınız aslında. Ulaşım konusunda müşterilerimiz birinci bölgeye kaç dakika içinde gidebiliyor mesela?
Tabii ki onu da anlatayım. Bizim yanımızda bir değil iki tane tren istasyonu var. Birisi New Malden istasyonu, ikincisi de Motspur Park. Bu iki hatta istasyon, bu hatlarla Waterloo'ya doğru gidebiliyorsunuz. Yani tam 24 dakika içerisinde siz Waterloo istasyonundasınız. Waterloo istasyonu biliyorsunuz Londra'nın birinci bölgesinde, yanında işte London Eye hemen yanı başında, Aldwych, Covent Garden yürüme mesafesindedir Waterloo'dan itibaren. Dolayısıyla eğer burada yaşıyorsanız bile Londra'nın merkezine sadece bir hatla en hızlı şekilde ulaşabilirsiniz.
Ve tabii ki birinci bölge çok yakın. Çoğu üniversitelerde birinci veya ikinci bölgede, tabii buraya yakın Kingston Üniversitesi de var. Ondan yatırım konusunda çok iyi aslında. Çünkü çok öğrencilere de kiralayabiliyorsunuz.
Evet.
Ve Kingston bölgesinde yeni Unilever head ofisleri de olacak. Orada çalışanlar burada da yaşayabilir mesela. Yani müşterilerimize biraz anlatmak için yatırım konusunda ne düşünüyorsunuz?
Şöyle anlatayım, burası yatırım için en iyi projelerden birisi ve sizin dediğiniz gibi sadece Kingston Üniversitesi değil, Egham'daki Royal Holloway Üniversitesi'ne de çok yakınsınız ve buradan dediğim gibi Waterloo'ya geldiğiniz zaman zaten oradan LSE ve King's College'e yürüme mesafesindesiniz. Burayı öğrenciler neden tercih ediyorlar? Birincisi burası çok güvenli bölgelerden birincisi. İkincisi de yine de işte hızlı ve hızlı ulaşımdan dolayı. Ve bu bölgede sadece üniversiteler değil, Richmond, Wimbledon bölgelerini biliyorsunuz. İngiltere'nin en ünlü ortaokul ve ilkokullarına da sahiptir. Eğer çocuklarınızın geleceği için en iyi okullarda okutmak isterseniz o zaman tabii ki bu bölgede kalmanızı tavsiye ederim. Ve burası da Amerikan Tahsis Üniversitesi'ne de uzak değildir. Oraya da arabayla yarım saat 40 dakikada ulaşabilirsiniz.
Ve tabii ki yani müşterilerimizin çocukları için bir okul bakıyorsanız İngiltere'de good veya outstanding olması gerekiyor.
Mutlaka.
Primary school veya secondary school'lar, yani outstanding ve good olan okullar var mı bu bölgelerde?
Tabii ki bu bölgede bence en çok öğrenci okullarının bulunduğu yerdir. Bir de bu projemizin tam karşısında yine primary ve secondary school bulunmaktadır. Yani onu haritadan bile görebilirsiniz.
Ve tabii bölgeyi biraz daha anladık. Proje hakkında biraz konuşursa, projeyi biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki.
Lütfen.
Bu projeyi biz satışa çıkaralı sadece bir sene oldu. Bu bizim en hızlı sattığımız projelerden birisi. Sizin daha önce anlattığımız gibi lokasyondan dolayı, hızlı ulaşımından dolayı, okullarından, parklarından dolayı. Bu projede 450'den fazla daire satıyoruz ve bizim şu an satışta olan Brookside Apartments ve Wilkinson Apartments'ları vardır.
Bunların teslimi de 2025 senesinin sonu ve 2026 senesinin ilk çeyreğidir. Projemizden gerçekten çok güzel, gördüğünüz gibi değişik bir stile sahip. Pencerelerimiz ve balkonlarımız diğer projelerden birazcık daha değişiktir. Şu Crittall style dediğimiz şöyle dörtgenli dörtgenli, yani şu İngiliz havasını veren bir stildir. Projemizde bisiklet park alanları, otopark alanımız olacaktır bu şey binaların altında. Ondan sonra birinci katta ve ikinci katta, yani giriş ve birinci katta gym salonumuz ve yoga salonumuz olacaktır. Yani onun için başka yerlere membership ödemenize gerek yok. O da çok iyi. Ve en önemli tarafı da bu binaların arasındaki podium garden dediğimiz peyzajlı bahçemiz var. Ve aslında belki modelde o kadar da büyük gözükmüyor. Fakat ben geçenlerde şantiyeye gitmiştim ve inanın bu iki bina arasındaki uzaklık o kadar çok büyük ki dolayısıyla içindeki parkımızda, peyzajlı bahçemizde gerçekten çok geniş ve herkesin burada güzel bir vakit geçirebileceğini ben inanıyorum. Çocuk oyuncak alanları olacak, salıncaklar olacak. Yani ailenizle ve dostlar, arkadaşlarınızla burada çok güzel bir zaman geçirebileceğinizi ben inanıyorum.
Ve bu projede 1, 2 ve 3 yatak odalı daireler mevcut.
Evet.
Fiyatlar ne kadardan başlıyor ve aidatlar ne kadar bu proje için?
Tabii ki onlar da çok önemli. Onun için geldik değil mi buraya?
Evet. <laughs>
Şimdi şöyle anlatayım. Şu an satışta 1+1 ve 2+1 dairelerimiz var. 1+1 dairelerin bugünkü fiyatı 398 bin pound ve 2+1 dairelerin fiyatları da 498 bin pound'dan başlıyor. Dairelerimiz burada geniş. 1+1 daireler 50 ve 55 metrekare ortasında. 2+1'lerde yine 65 metreden 72-73 metreye kadar çıkıyor. Tüm dairelerimizde bahçeler vardır. Bahçe katında olan dairelerin önlerinde de geniş geniş teraslarımız vardır.
Teras. Ve bütün dairelerde tabii dediğiniz gibi balkonlar da var ve Covid pandemik sonrası tabii bunlar çok önemli müşterilerimiz için ve kiraya vermek istiyorsunuz sanız da çok önemli bir nokta.
Hı. Tabii.
Ve site aidatı hakkında biraz bahsedebilir misiniz lütfen?
Tabii ki site aidatlarımız 2.80 square feet başına. Yani yaklaşık şöyle anlatırsam 1+1 daireler için 1680 bin pound'dan başlıyor. Onun içine de işte bahçenin bakımı, binanın bakımı, binanın sigortası, spor salonları, bunların hepsi dahildir. Ve inanıyorum ki Bunun gibi projelerde özellikle investment olarak, yani kiraya vermek amaçlı satın aldığınız zaman sizin giderleriniz daha da az olur.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla geri dönüşümünüz daha da yüksek.
Çok daha iyi olur.
Evet.
Evet. Ve tabii ben bu bölgeyi çok iyi biliyorum. Burada talep çok olduğunu da ben biliyorum. Ondan böyle bir proje için bir 1+1 veya bir 2+1 için aylık kira getirisi tahmini ne kadar?
Hı hı. Onu da söylemek istiyorum. Biliyorsunuz bu bölge yani established, yani oturulmuş bir bölge olduğu için burada yeni yapılan evlerin sayısı gerçekten çok azdır.
Hı hı. Hı hı.
Ve ondan dolayı biz bu projenin satışlarına başladığımız zaman hızlı şekilde satışlar yapmaya başladık ve projemiz çok ilgi çekiyor.
Hı hı.
Kiralar hakkında anlatırsam 1+1 daireler 2100 pound'dan başlıyor bir aylık için ve 2+1'ler için de 2700 bin pound.
Hı hı. Hı hı.
Onun nedeni de söyleyeyim size. Londra'da yeni ev aldığınız zaman hem sizin daireniz yeni, 2 senelik garantimiz var dairenin içindeki ankastre ve yapısına.
Hı hı.
10 senelik NHBC tarafından verilen bina garantimiz var.
Hı hı.
Bir de çok hızlı internete sahibiz. İnsanların çok tercih ettiği bir şeydir. Çünkü pandemiden sonra remotely dediğimiz, yani haftada 2-3 gün evden çalışıyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra işte yeni yapılan binalarda sizin enerji tasarrufunuz eski evlerden %60'a kadar daha da az oluyor.
Hı hı.
Mesela diyelim ki 1+1 dairede siz eski evlerde 2100'den fazla senelik doğalgaz ve ısınma, sıcak su onlar için ödüyorsanız, bunun gibi yeni binalarda 700-800 pound ödüyorsunuz senelik.
Hı hı.
O da büyük bir pozitif etkidir. Tabii ki kiracılar da bunun gibi evlerde yaşamak ister. Eski evde yaşarsınız, siz doğalgaz, elektrik çok fazla ödemeniz yani mantıksız geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yeni evleri tercih eden kiracılar çoktur.
Hı hı. Çok teşekkür ederim Asel Hanım bu bilgiler için. Tabii ki sınırlı sayıda daireler kaldı. Ondan bu proje hakkında daha fazla bilgi isterseniz lütfen bize ulaşınız.